Videoma hoş geldin. Bugünle birlikte bir düzenleme videosundayız. Bugün de komodinimi düzenleyeceğim. Şu an berbat bir halde ama yine de göstereceğim. Ama hızlı göstereceğim. Burası böyle pisliklerle dolu maalesef. Çıkan saçlarım, kopan saçlarım falan var. Sonra burayı da düzenleyeceğiz. Burası düzenli gibi duruyor ama aslında dağınıklar. Yani buranın aslında düz olması gerekiyor. Şimdi öncelikle şu peçeteleri ve çöpleri atarak başlamak istiyorum. Ondan sonra geleceğim. Giriş videomda hasta olduğumu söylemiştim. O yüzden full ilaçlar var. Bir ara yüzümü yaktım. O yüzden silverdim falan var. Bu da şey, sivilce ilacım. Yani gösterdim diye kullanmayın tabii hiçbirini. Zaten öneri videosu değil, şu an topladığım için gösteriyorum. Bunları bir ayıracağım çünkü bunların yerleri burası değil. Bu peçete çekmecemde dursun çünkü kullanıyorum bazen. Bunu da geceleri sürüyorum ama bunun kutusu var, ona koyacağım. Yine ilaç kısmına koyuyorum. Bu benim tırnak yağım. Şimdi şöyle, bunlar mesela şey kısmına gidecek. Hatırlar mısınız? Yani hatırlarsınız. Dolabımı düzenlerken yaptığım üçüncü yer, bakım yerine gidecek onlar. Bu başucu el kremim bitsin diye uğraşıyorum. Normalde katı el kremi kullanıyorum. Lip balmım, mentol taşım, bunlar hep başucumda duran şeyler. Bu ve bu günlük bakım şeylerim. Günlük bakımlarımı normalde burada tutuyorum ben ama tutmayayım çünkü böyle biriktire biriktire kalabalık oluyor. Onları da bakım yerine koyacağım. Zaten önde durduğunda kullanırım diye düşünüyorum ama işte oraya gidip gelmek <laughs> zoruma gidiyor. Yani ayak ucuma gidip gelmekten bahsediyorum. Mesela bu çok da sık kullandığım bir şey değil aslında. Bu tırnak ittirme şeyi, manikür çantama koymam lazım. Bu yeri burası değil. Bu kemerimden çıkan bir şeydi. Bunu yani koyacağım ama unuttum. Şimdi şöyle, ben başucumda işte ne bileyim Talsit, Parol, birkaç tane böyle hani Hametan falan tarzında şeyler tutuyorum. Onları şöyle bir şeye koymaya karar verdim. Bu da Pelin'indi. <laughs> Probiyotik, ağrı kesici, işte krem falan, bunları böyle koyuyorum. Çünkü dediğim gibi hep kullandığım, başucumdan ayırmadığım şeyler. Bu Hametan şey Madekassel'i de buna koyabilirim. Tamam. Bu geldikçe böyle bunu şey yaparım. Mesela göz damlası falan. Böyle şeyler. Sonra bu çekmecede iPad'im vardı. iPad'imi çıkarıyorum hemen. Tabii siz orayı görmüyorsunuz. Şöyle tutayım. Heh. Burada saç bandım var. Saç bandım da çok kullandığım bir şey değil ki. Kullanırsam da diğer çekmecem var. Oraya koymam lazım. Oradan alırım. Yine hasta olduğum için ilaç çıktı. Bu defter başucumda kalacak. Bu da başucumda kalacak. İkisi de öyle. Bu kalmayacak ama pembe olan kalsın diye düşünüyorum.
Bende iki tane Fucidin var. Biri burada. O yüzden bunu da çantama koyayım. Bu lip balm'dı, yazın sürüyordum. Bunu da buna atayım. Deyip hepsini buna atmam. Göz bandım. Bunun yıkanması gerekiyor. Kirlilerini oraya atıyorum. Bu tırnak yağım. Bu katı nemlendiricim. Bu böyle önemli kağıtları, önemli dediğim de yani hani hemen ulaşmam gereken kağıtları falan, böyle notları tuttuğum böyle bir şey yaptım. Kartlık cüzdan normalde bu ama ben böyle kullanıyorum. Bu fırçam. Bunu burada tutacağım. Devam. Yine Apikobal. Aa, bende yine probiyotik de varmış. Bence ben ne yapayım biliyor musunuz? Burada bir tane vardı. Bunu içeyim bitsin. Hiç boşuna şey tutmayayım. Evet tamam. <laughs> İşlem tamam. Mesela bu ne arıyor Allah aşkına yani. on lira çıktı. Bunu cüzdanıma atarım. Bu ne? Yine Talsit. Bayağı da varmış Talsit'im ama. Bu da küçük ecza şeyi oldu maalesef. Bunu kullanmıyorum. Şu U S B'lerin içinde ne olduğunu hatırlamıyorum. Tahminimce bir şeyler var ama onları şöyle koyayım. Bunun arasına koyayım diye düşündüm. Çünkü kaybolacak bu. Çok sağlam bir yer değil yani. Açık bir yer olduğu için. Bu ne arıyor? Gerçekten en çok sorguladığım şeyler burada, bu ne arıyor? Bu ne? Yani çöpleri saklamışım hep ya. Abi çok iyi bir şeyin içinden gelmişti bu. Bu acaba böceklenmiş midir? Ama kokuyor. Bir kıyafet şeyinden gelmiş. Çok güzel ya. Bu neymiş? Bu da bir tane sample. O yüzden atamadım. Bunu kullanırım. Bu böyle saçma bir kutu. Aa, U S B'leri bunun içine mi koysam acaba? Aa, sığıyorlar da vallahi. Ah. Şöyle ya, dik dik koyayım. Ay, çok düzenli olacak yani burası. Aa, çok iyi oldu. Ama kapanmıyor. Peki şöyle yapsak kapanıyor mu? Bu kapanan bir şey mi peki normalde? Ona bakalım önce. Evet, kapanan bir şey. O yüzden şöyle yapsak. Ben bugün erkenden gitmek istedim. Doğru söyledim, gidemedim. Neyse, böyle dursun bu yine de. Çünkü dursun. <laughs> Şimdi önce burayı yapalım ki atabilelim bir şeyleri. Saçma sapan şeyler var. Bunlar ne Allah aşkına? Şuranın pisliğine bakın. Hemen sileyim burayı.
Hemen yerleştirmeye başlıyorum. Çok da koyacak bir şey kalmadı ama. <laughs> Bunu koyacağım mesela. Ondan sonra normal hep kullanacağım şeyleri, pardon. Önce defterlerimi koyayım. Şöyle ya da şöyle koyayım. Ondan sonra hep kullandıklarımı koyayım. Olsun. Makyaj şeyimi atarım. Bir sakız koyayım bari. Törpüm, dezenfektan ve kolonyam var. Onları hep kullanıyorum. Bu şeyde koyayım ki koksun. Bir de fırçamı koyarım. Bunu da koyabilirim. Bunların şunlar bakım yerine gidecek. Bu da burada kalsın. Kapanıyor mu? Kapanmıyor. Bu üzer. Bu burada duracak o zaman. Burada yine peçete kalmış bu arada. Ha, peçeteyi de koyabilirim buraya. Bir adet de toka koyayım. Burası böyle tamam olsun. Her şey ilaç kutusunu unuttuk. Hatırlatmıyorsunuz bana. Bu benim içime sinmedi ya böyle. Heh, böyle. Bence çok iyi oldu. Hatta bunu da böyle yapsak yer kaplamasa güzel olur. Tamam. Böyle burası. Bunlar hep kullandıklarım. Bunu unuttuk. Bunu da şu arkaya koyayım. Burası tamam. Dediğim gibi bunları da bakım yerine götüreyim. Bunu da, bu ne? Oje. Bu ne demem ya. Bu ne diyemezsin. Aslında demek istediğim şey bunu nereye götüreceğim de. <laughs> Ama karıştı hatlar. Bunu da oje yerime koyacağım. Yani bunlarda aslında şimdi size göstereceğim bir şey yok. Ben bunları yerleştireyim. Ondan sonra burayı silerken gösteririm artık. Burayı şu an bu kadar boş görebilmek benim için bir mucize. O yüzden son dokunuşu sizinle birlikte yapmak istiyorum. Önce şunu bir temizleyeyim dedim. Bu kırık olduğu için beni mahvediyor ve bu ara bunu düşürür oldum. Çok zorluyor beni, kalbime inecek bir gün. Şöyle dursun. Şimdi buradan bir güzel başlıyorum. Yani şunu yapmak bana o kadar haz veriyor ki.
Sürekli temizlik yapan biri değilim. Ya genelde toplarım. Hani belli bir düzende kafama şey yapması lazım. Yani kendim isteğimle yapmam gerekiyor. Beni de çekin. <laughs> İşte düzenlerim. Genelde hani sürekli temizlik yapmam ama küçük aralıklarla yaparım daha doğrusu. Hani düzenlemeyle birlikte küçük temizlik şeklinde yaparım. Yaptığımda da ikisini de çok güzel yapıyorum ya. Gerçekten bir şey, hani böyle alçak gönüllülük yapamayacağım bu konuda. Çünkü iyi yapıyorum. Ama annem örnek bu konuda bana, o yüzden. O da çok güzel. Yani görseniz böyle her şeyi derli toplu yapar falan. Hani senin üç kat kapladığın yeri o gider bir şekilde bire düşürür. Gereksizleri attırır falan. Öyle bir şekilde hallettirir. Bence ondan göre göre böyle bir şey kazandım yani. Şimdi burası kurusun. Sonra devam edelim. Ah saçlarım. <laughs> Evet, lambamı koyuyorum. Bu tamam. Hı. Bu yağı da koyuyorum mecburen. Çünkü gördüğünüz gibi oraya sığmadı. Daha sonra iPad'imi koyuyorum. Hoparlörümü koyuyorum ve bitiyor. Son olarak şu çekmecemi bir daha göstermek istiyorum. Burada da yine en çok kullandığım şeyler var. Bunları da kapıyorum ve videomuzun sonuna geliyoruz. <laughs> Biraz kısa bir video oldu sanırım. Bu kadar kısa süreceğini beklemiyordum. Bilsem daha önce toplardım, video çekmezdim. Bundan tatmin olmadıysanız, yani ben oldum tabii ki çünkü burası çok kalabalıktı. Ama bundan tatmin olmadıysanız ve düzenli izleyicim değilseniz size birkaç gün önce attığım dolap videosunu izlemenizi öneriyorum. Çünkü o bayağı güzeldi. Fazlasıyla rahatlatıcı bir düzenlemeydi. O yüzden onu öneriyorum. Bugünlük videom bu kadardı. Artık ne çıktıysa bahtımıza. <laughs> İki dakika çıkmaz umarım. Neyse. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.